Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu modelden dilerseniz hırka, yelek, battaniye, tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model anlatımı olacak. Bunun için şu şekilde elimde Nako Bebe 100 ipim var. Bu iple anlatım yapacağım arkadaşlar size. Bu ipime de uygun şekilde 2 milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten almış olduğunuz iplerimizin üzerinde şu şekilde zaten şiş ve tığ numarası mevcut arkadaşlar. İplerinizi aldığınız zaman şu şekilde ipin üzerindeki olan tığ ve şiş numarası da kullanabilirsiniz. Ya da elinize ve ipinize uygun tekrardan tığ numarası tercih edebilirsiniz. Bu şekilde açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz modelin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, modelin yapımı için şu şekilde tığımla zincirler çekerek başlıyorum. Ben bu şekilde zincirlerin üzerine modelin kurulumunu yapacağım. Siz dilerseniz bu şekilde zincirler üzerine, dilerseniz bu zincirler üzerine trabzanlar yaparak ya da dilerseniz herhangi bir tığ işi alt zemin zincir olarak da, pardon, lastik olarak da modelin kurulumuna başlayabilirsiniz. Ya da yapmış olduğunuz herhangi bir modelin de üzerine uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir böyle başlı bir herhangi bir zincir sayısı vermiyorum. Yapacağınız boyut kadar zincirler çekerek ya da küçük bir model parça olarak yapıp daha sonradan modelinize ne kadar gideceğini hesaplayarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu her türlü tığ işi modeller için uygulanan bir şey arkadaşlar. Şu şekilde zincirler çekerek başladım arkadaşlar modelime. Evet. Zincirlerimizi çektikten sonra başlangıç olarak tığımıza iki kez doluyoruz arkadaşlar. Daha sonra alt kısımdan 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime batıyorum, ilmek alıyorum. Daha sonra 2, 2, 2 olarak 3 seferde çıkıyorum. Tığım üzerine 2 kere doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum ve yine aynı şekilde 2, 2, 2 çıkarak 3 seferde çıkıyorum.
Yine tığımın üstüne iki kez doluyorum ve 1 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak aynı şekilde 2 2 2 çakarak 3 seferde çıkmış olduğum bir trabzan yapıyorum. Daha sonra tığımın üstüne iki kez doluyorum. Aynı batmış olduğum zincirin içine tekrardan batıyorum. Evet, 2 2 çıkarak trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde 2 sarıyorum ve aynı batmış olduğum yere tekrardan batarak, yani bir zincir içine 3 kez batıp şu şekilde 2 kez doladım ve 3 sefere çıkmış olduğum trabzan yaptım. Trabzanlarımızı aynı şekilde hep 2 kez dolayıp 2 2 çıkarak 3 seferde ilmeğimizi toparlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada 1 2 zincir çekiyoruz. Tekrardan tığımızı doladık. Aynı batmış olduğumuz yere batıyoruz. Yine buradan da bir trabzan yaptık. Bakın şu şekilde. Araya herhangi bir zincir çekmiyoruz. Yine 1 2 zincir atlayıp 3. zincire şöyle 3. zincirimize batıyoruz. Buraya yine bir trabzan yaptım. 2 doladım tekrar yanındakine ve diğer bir yanındakine. Şöyle 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. Bakın şimdiye kadar neler yaptık? Kenar kısımda 3 tane trabzan yaptık. İsterseniz buradaki trabzan sayısını daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kenar kısmına 3 tane trabzan yaptım. Siz 5, 6, 8, 10 yapacağınız modelinize uygun kenar trabzanı yapabilirsiniz. Daha sonra 2 zincir atladım. Herhangi bir zincir çekmeden 3 tane trabzan yaptım buraya bir zincirin içine. Daha sonra 2 zincir çekip aynı batmış olduğum zincirin içine bir trabzan daha yaptım. Daha sonra tekrar zincir çekmeden 2 zincir atlıyorum ve 3. zincire 3 tane yan yana trabzan yaptım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi yine ipimi doluyorum. 2 tane zincir atlıyorum ve 3. zincirime batıyorum. Burada bir trabzan yapıyorum. <clears throat> Yine batmış olduğum trabzandan şu şekilde aynı yere bir trabzan yapıyorum. Buraya toplamda 3 tane trabzan yapıyorum. Yani şuradaki yapmış olduğum modelin aynısını buraya yapıyoruz. 3 tane yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum ve aynı batmış olduğum zincirin içine bir trabzan daha yapıyorum. Bakın şu şekilde şöyle de göstereyim.
Şimdi herhangi bir zincir çekmiyoruz. 2 zincir atlıyoruz ve 3. zincire şöyle yan yana da 3 tane trabzan yapıyoruz. Buradaki bu 3 trabzanı siz daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ara kısımdaki. Yani şöyle söyleyeyim. Başlangıç kısmındaki trabzanlarımızla şu aradaki trabzanlarımızın sayısını siz kendinizce daha fazla da yapabilirsiniz. Yani buradaki sayıyı 5, 10 yapabilirsiniz ya da kenar kısmı aynı şekilde. Şimdi herhangi bir zincir çekmiyorum. 2 tane zincir atlayıp 3. zincirime batıyorum. Bakın burada trabzan yapmıştık. Burada da aynı yere batmış olduğumuz trabzanları yapacağız. Yani 3 tane trabzan yapacağız. 2 zincir çekiyoruz ve aynı batmış olduğumuz yere tekrardan batıp bir iki kez dolamadım herhalde. Şöyle bir trabzan yaptık. Araya zincir çekmiyoruz. 2 zincir atlayıp üçüncüye batıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay, bu kadar da güzel arkadaşlar. Şimdi bir sıralara çıktığımız zaman model daha çok kendini gösterecek. Çünkü her sırada aynı işlemi yapacağız. Tek sıradan oluşan bir model. Bakın şu şekilde. Şimdi ben buraya kadar yapacağım. Şöyle küçük bir model üzerinde. Şimdi burası kenar trabzanımız olsun. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve bir sıraya geçtim. Siz tabii ki yapacağınız boyut kadar bu şekilde bu sırayı devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kısmı ben kenar trabzan olarak bıraktım. Kenar trabzanımızı yaptıktan sonra şu şekilde tabii ki kez dolamayı unutmuyoruz. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın burada yuvamız var ve 3 tane trabzanımız var. Herhangi bir zincir çekmiyoruz. Buradaki yuvayı atlayıp şurada 3 tane trabzanımız var. İlk trabzanımızın tepe kısmına batıp bir trabzan yaptık. Yine aynı batmış olduğumuz trabzanın tepesine tekrar batıyoruz ve üçüncü kez şöyle Evet. Üçüncü kez de battım. İki zincirimi çektim. Yine iki kez dolayıp aynı batmış olduğum yuvaya tekrardan batıp 3 seferde çıkarttım. Bakın şu şekilde. Araya herhangi bir zincir çekmiyoruz. Yine bu orta kısımda bakın trabzanlarımız var. Orta kısımdaki trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 tane orta kısımda trabzanım var. Siz dilerseniz dediğim gibi bu trabzan sayısını daha fazla da yapabilirsiniz. Herhangi bir zincir çekmiyorum. Şuradaki yuvayı atlıyorum. Şurada 3 tane trabzanım var. İlk trabzanın tepesine batıp trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı da yapıyorum. Ve üçüncü trabzanımı da şu şekilde yaptım. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyoruz. Yani yuvalara değil de ilk trabzan tepesine yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yine orta kısımdaki trabzanlarımı yapıyorum. Zaten böyle gördüğünüz zaman şuradan orta kısımdaki trabzanlarımız beliriyor. Hemen onları yapıyoruz. Herhangi bir zincir çekmiyorum. Bakın burada yuvamız var. Yuvamızın içine yapmıyoruz. İlk trabzanımızın tepesine yapıyoruz. Önündeki ilk trabzan. Aynı trabzan tepesine tekrardan bir trabzan ve üçüncü trabzanı yaptım. İki zincir çekiyorum ve aynı batmış olduğum yere tekrardan bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bu şekilde sıramızın sonuna kadar geldik. Kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Yaklaştı ip. Evet. Şu kenar kısımda zincirimiz var. Hemen o zincirimizin tepe kısmına da batıyoruz. Şu şekilde 3 tane trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Bakın. Bu modeli arkadaşlar ebruli ya da batik iplerle de yapılabilir. Ya da daha farklı iplerle, angora tarzı iplerle çok güzel yelekler, çok güzel etol şallar olur arkadaşlar.
Şöyle kenar kısımdaki kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet. Kenar trabzanımızı yaptık. Bunu ne yapıyoruz? Herhangi bir zincir çekmeden bakın burada bir yuvamız var. Yuvamıza batmıyoruz. Ve şurada 3 tane trabzanımız var. 3 trabzanın ilk trabzanına batıyoruz. Buraya trabzan yapıyoruz. Aynı trabzanın tepesine batarak 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum ve aynı batmış olduğum trabzana bir trabzan daha yapıyorum. Geldik orta kısımdaki 3 tane trabzanımız var. Bu 3 trabzanımı da yapıyorum. Buralarda herhangi bir zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Sadece 3 trabzan yapıp 2 zincir çekip tekrardan bir trabzan yapıyoruz. Buralarda herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bakın yuvamızı atlayıp şuradaki 3 tane trabzanın ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Aynı batmış olduğumuz trabzanın tepe kısmında bir trabzan daha yapıyoruz ve üçüncü trabzanımı da yaptım. 2 zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Evet. Modelimiz bu kadar kolay, bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye çok güzel olur arkadaşlar. Her türlü örgülerinizle ve her türlü iplerinizle. Dilerseniz orta kalınlıkta, dilerseniz angora tarzı ya da batik ipleriyle yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Kolay, basit, çok da güzel durabilen bir model. Ben bu tür modelleri gerçekten çok beğeniyorum. Sizler de eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Aynı zamanda abone de olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildirim zilini de açtığınız zaman size videolarımı yüklediğim zaman bildirim geliyor. Ve siz de o zaman yeni yüklenmiş olan videomu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde 3 sıra olarak anlattım arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde de olmuştur. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından da belirtirsiniz. Gerçekten hem kolay hem basit hem de çok çıtı pıtı duran bir model arkadaşlar. Ben bu şekilde biraz daha kalın bir iple de yapmıştım. Şöyle bir beğeniyle de bakın mavi bir iple. Şu şekilde de bakın daha böyle bir dolgun oldu. Bu şekilde dediğim gibi hırka, yelek, battaniye, etol şal, yapımında atkı berede de kullanılabilir ya da böyle çanta ipleriyle çanta cüzdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Alt kısmında dediğim gibi dilediğiniz lastik ya da zincir ya da daha farklı modellerde yapabilirsiniz ya da model üzerine uygulayabileceğiniz bir model anlatımı oldu arkadaşlar. Umarım modelimi de anlatımını da beğenmişsinizdir. Evet. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.